Merhaba, ben Aytaj Damirchibayli, Bilkent Üniversitesi Endüstri Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Azerbaycanlıyım. 3 sene önce Türkiye'ye geldim. Buraya gelmemişten önce işte 8 nüfusu 8 milyon olan bir ülkede yaşıyordum ve insanları kısa bir süre sonra onlarla konuşmaya başladıktan sonra çok rahat şekilde tanıyabileceğimi, kişilik analizi yapabileceğimi düşünüyordum ve bu konuda çok ön yargı oluşturmuş olduğumu o zamanlar şimdi fark ettim. Buraya geldikten sonra 80 milyon yaklaşık nüfusu olan bir ülkedeyken çok farklı insan çeşitleriyle tanıştım. Çok farklı bakış açılarıyla duydum. Hatta üniversite, culture, üniversite ortamı nasıldır? Çok farklı ülkelerden, Almanya'dan, Sırbistan'dan, Yunanistan'dan, Amerika'dan, dünyanın her tarafından öğrenciler var. Herkes farklı cultural background'dan geliyor. Ve bu cultural shock yaşadım bir başta. Ama sonra insanları dinleyerek, onların anlattıkları şeyi olduğu gibi kabul ederek, daha toleranslı şekilde farklılıklara açık olarak hoşgörüyle karşılamaya başladım ve kendimi bu konuda çok iyi şekilde geliştirdiğimi gördüm. Şimdiki deneyimlerimle, şimdiki bakış açımla 3 sene önce dönseydim, şimdiki halimde olmak ister miydim sorulursa kesinlikle hayır, olmak istemezdim. Yine aynı yanlışları yapmak isterdim. Çünkü bu süreç benim için kendimi geliştirdiğim bir süreç oldu. Kendimi geliştirdiysem demek kendim için pozitif bir yatırımda bulundum ve kendimi bu şekilde geliştirdiğim bir dönemi hayatımın hiçbir yerinde, hiçbir zamandan kesinlikle çıkarmak istemezdim. Ben yaptım. Neredeyse 10 kat daha fazla nüfusu olan bir ülkeye geldim. Şimdiki hedefim bundan daha büyük ülkeye gitmek. Ben yaptım, ben yaptıysam inanıyorum ki siz de yaparsınız.